Geçen videoda AutoIt'ten bahsetmiştik. Kurulum dosyalarını falan incelemiştik. Şimdi C Sharp'la pencere açma olayını göstereceğim. Bunun için AutoIt kütüphanesini indirmeniz lazım. AutoIt indirirken zaten geliyor. Referanslardan AutoIt DLL dosyasını ekledikten sonra şu kod satırını yazınca işlem bitmiş oluyor. Nesne tanımlama yapmanız gerekiyor. Tanımlamadan da kullanabilirsiniz. Tanımlarsanız da kolay olur sizin için. 3 harfli bir kelime seçtim bunun için. Eşleşme modunu seçmeniz lazım. 2 seçerseniz daha iyi olur. Diğer modlara da bakabilirsiniz AutoIt sayfasında. Daha önce Forex Trader'ı açmışım. Şimdi farklı bir pencere açmayı deneyeceğim. Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü sitesini otomatik olarak aç kapa yaptıracağız. Pencerenin ismini alıp kopyaladıktan sonra şu kod satırlarıyla olayı halletmiş olacaksınız. Çalıştıralım bakalım. Burada sayfayı büyütüyor. Bir de küçültme işlemini yaptıralım. Sonra bir daha büyütelim. Kopyalayıp yapıştırdık. Biraz da bekleme koyalım ki açılıp kapandığını görebilelim. Şimdi şu kodu kopyalayacağım. Minimize galiba, evet. Pencereyi büyüt, bekle, pencereyi küçült, bekle, bir daha büyüt işlemini yapacak. Çalıştıralım bakalım. Büyüttü, küçülttü, bir daha büyüttü. İşlem bu kadar.